Terör örgütü İsrail ve onun uşağı konumundaki Amerikan yönetimi bir yandan Gazze'yi yerle bir ederken, Gazze'de bir tane Müslüman kalmayacak şekilde haksız, hukuksuz, insanlık dışı tecavüzlerine devam ederken, bir yandan direnişin bir başka boyutu olan Yemen'e saldırmaya devam ediyorlar. Bir yandan Suriye'de Beşar Esad döneminden kalan bütün askeri varlığı, teçhizatı, mühimmatı yok ediyorlar. Suriye'de Golan Tepelerini işgal edip Suriye'yi tamamıyla kontrol altına alıyorlar. Diğer taraftan son olarak İran'a saldırarak, İran'a tecavüzde bulunarak başta Türkiye olmak üzere bütün dünyaya sıra size geliyor mesajını maalesef veriyorlar. Bu noktada milli görüşün, rahmetli Erbakan hocamızın feraseti ve haklılığı bir kez daha karşımıza çıkıyor. Ne diyordu rahmetli Erbakan hocamız? Irak, Suriye, sonrasında İran ve arkasından sıra Türkiye'ye gelecek diyor. Evet, bugün sizlerle paylaşacağım bir makale var. Michael Rubin isimli Amerikalı bir think tank kuruluşunda çalışan bir şahıs. Kim bu şahıs? Council for Foreign Relations yani CFR, CFR bursuyla öğrenim görmüş. Pentagon'da Orta Doğu uzmanı olarak çalışmış. Irak'ta Saddam sonrasındaki geçici koalisyon hükümeti yani Amerika'nın işgal hükümetine siyasi danışmanlık yapmış ve şu anda American Enterprise Institute isimli düşünce kuruluşunda çalışan bir akademisyen Michael Rubin bir makale yazmış. Diyor ki makalesinde Türkiye İran'ın ayetullahlarıyla benzer bir yol izliyor. Yerli bir askeri endüstri kurarak, sivil kisvesi altında bir nükleer program inşa ederek, Akkuyu'daki nükleer santralden bahsediyor, ve Hamas ve Hizbullah gibi grupları destekleyerek teröre destek veren bir devlet gibi davranıyor. Türkiye'den bahsediyor. Türkiye kendisinden önceki İran gibi terörün devlet sponsoru olarak hareket ediyor. Michael Rubin bunları söylüyor. Bu gidişat İsrail karşıtı söylemlerle de birleşince İran'la Türkiye arasında tehlikeli bir paralellik ortaya çıkıyor. Batı Türkiye'den gelebilecek potansiyel tehdidi görmezden gelerek İran'a karşı geçmişteki diplomatik başarısızlıklarını tekrarlamaktan kaçınmalıdır. İsrail-İran savaşı İsrail-Türkiye savaşının provası olabilir.
Şimdiki soru Tahran'ı vuran roket ve insansız hava araçlarının bundan sadece birkaç yıl sonra İstanbul ve Ankara'ya doğru uçup uçmayacağıdır. Umarım böyle bir senaryo gerçekleşmez. Ancak her iki ülke için de, yani İsrail ve Türkiye'yi kastediyor, mevcut İsrail-İran savaşından çok daha yıkıcı olacak bir İsrail-Türkiye savaşı olasılığıyla doğrudan yüzleşmemiz gereklidir. Allah muhafaza buyursun. Burada şunu da yazmış. Türkiye diyor NATO ülkesi olduğu için, NATO üyesi olduğu için İsrail Türkiye'ye saldırması halinde NATO'nun da buna karşılık vermesi gerekebilir ama bu karşılığı vermek için 5. maddenin uygulamaya konulması lazım. Bu 5. maddenin uygulanmasına ilişkin kararı NATO üyesi olan Amerika veto ederse NATO ülkeleri Türkiye'yi korumak için harekete geçmezler. Böylece İsrail de Türkiye'ye rahatça saldırabilir manasında yazısına devam ediyor. Şimdi bu gerçekleri gördüğümüz zaman rahmetli Erbakan hocamızın milli görüşün feraseti, haklılığını bir kez daha görüyoruz. Sıra Türkiye'ye geliyor. Terbiye edilmemiş aygır adım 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 Türkiye'ye doğru yaklaşıyor. Allah şerlerinden muhafaza buyursun. Tabii NATO'nun başındaki kişi Amerika'nın İran saldırısını destekleyen, onaylayan bir açıklama yapıyor. Bu da aslında NATO'nun bir haydutluğu ve hukuksuzluğu koruma ve kollama örgütü olarak hareket ettiğini gösteriyor. Ve bu olayda ikinci bir husus olarak Erbakan hocamızın milli görüşün haklılığını ortaya çıkartan bir olay olarak karşımıza çıkıyor. Yıllarca bu NATO'dan bir hayır gelmez, bu Birleşmiş Milletler'den bir hayır gelmez, bizim İslam ülkeleri NATO'sunu, İslam ülkeleri Birleşmiş Milletlerini kurmamız lazımdır diyen Erbakan hocamızı bir kez daha rahmetle anıyoruz, hayırla yad ediyoruz. Yine bu yaşanan olaylar milli görüşün D60 konusundaki haklılığını ortaya çıkarttı. D60'ın aktif olarak hayata geçirilmesi bu tecavüzlerden korunmak ve kurtulmak için ne kadar önemlidir? Şimdi bu yaşanan olaylarla ve Michael Rubin'in makalesiyle bunu bir kez daha açık bir şekilde görüyoruz. Ne büyük ferasetle ne kadar önemli bir işi rahmetli Erbakan hocamız yapmış. D8'i kurarak D60'ın temellerini 1997 yılında atarak. Allah gani gani rahmet eylesin. Yine milli görüşün haklılığı bir kez daha nerede ortaya çıktı? İsrail laftan anlamaz, güçten anlar sözünün doğruluğu ortaya çıktığı zaman İşte komşu Müslüman ülke İran gayet meşru bir şekilde müdafaa hakkını kullanırken Hayfa ve Tel Aviv'e füzelerle saldırdı. Kendisine yapılan tecavüze, saldırıya karşılık verdi ve Hayfa'da, Tel Aviv'de bu yıkımlar, bu isabetler meydana gelince terörist İsrail fellik fellik adeta dolaşarak arabulucu aramaya kalktı. Bir an evvel bir ateşkes yapılsın demeye başladı. İsrail'in laftan anlamayacağı, güçten anlayacağı bu olayla bir kez daha görülmüş oldu.